Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuzda bildiğiniz üzere Katana Krallığı etkinliğimiz vardı. Ee, şu şekilde gördüğünüz üzere yüz altmış altı tane toplamda sushi açmışız ve on dokuz saat elli üç dakika sonra muhtemelen siz bu videoyu izlerken e, muhtemelen yeni bölümümüz dördüncü bölüm Son Kurgu adındaki bölüm başlamıştır. yirmi iki Mayıs'ta başlayacak günlük yarışma ve iki kat star hediyesi hafta sonu adında bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Bu etkinlikte toplamda bir hafta sonra da Katana Kralı Savaş etkinliğimiz bitiyor. Ee, on iki N J'yi almamıza da çok az bir süremiz kaldı arkadaşlar. Toplamda otuz dört tane daha sushi açarsak on iki N J'yi de almış olacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. dört tane wasabi gücümüz var çıkmayan, hepsi de cehennem. Kostümlerimiz ise full artı full şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yedi kostümün yedisini de çıkardık. Eğer sushi'leri hızlı bir şekilde kasmak istiyorsanız da Oni avında buradaki map'te arkadaşlar, e, toplamda beş maç kazanırsanız üç maçta altın, dört ve beşinci maçta da sushi veriyor sizlere. Birer tane olmak kaydıyla arkadaşlar. yirmi altın, otuz altın, elli altın, sushi ve sushi şeklinde toplam beş tane ödülü var Oni avı etkinliğini. iki tane de günlük maçlar kazanarak, sekiz maç kazanarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere toplamda dört tane e, alabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer almadıysanız dükkanda da e, ödüllerimiz vardı. Daha önceki videolarda göstermiştim. Bir haftalık üçüncü bölüm ödülleri olarak. Şimdi ise arkadaşlar sizlere ücretsiz bir tane ödülümüz var arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Nasıl, ne veriyor bu ücretsiz ödülle? Şimdi hep birlikte ona bir bakacağız arkadaşlar. Şu şekilde sayfamıza geçtiğimiz zaman Brawl Stars şampiyonası ile beraber e, bir sürü ödüller kazanabilirsiniz. Bu ödüllerin yanında arkadaşlar. Brawl Stars'ta ödülünü al diyor. E, Brawl Stars in, yüklü değilse buradan indirebilirsiniz. Apple Store veya Google Play'den. Bu linki açıklama ve yorumlarda sabitlenen kısmında bulabileceksiniz arkadaşlar. Ödülü al diyoruz. Şu şekilde arkadaşlar bizi oyunumuzun içine atıyor. Ödül almak istediğine emin misin diye oyunumuz bizlere soruyor. Al dediğimiz zaman da arkadaşlar ekranınıza toplamda sushi geliyor arkadaşlar. İkişer tane. E, şu şekilde hızlı bir şekilde açalım. İki geldi, güzel. Atlarımı atlamadı ama en azından bir tane wasabi gücü veriyor. Bakalım hangi va-, cehennem wasabi gücü, wasabi gücü çıkıyor. Fang'le başladı. Ya Fang'e çıkacak ya da Fang'e çıktı. Evet, gördüğünüz üzere. Toplam üç tane kaldı wasabi gücümüz çıkmayan. Bundan ise boş çıktı arkadaşlar. iki tane ücretsiz, e, ödülümüz şu şekilde aldık. Sizler de almadıysanız eğer açıklamadaki linkten sizler de alabilirsiniz. Toplam Rico, Amber ve Draco'nun, e, sushileri kaldı. Wasabi güçleri kaldı çıkmayan arkadaşlar. Bunları da inşallah çıkarıp etkinliği komple bitireceğiz sizlerle birlikte. Şöyle Brawl Pass'imizde iki tane ödülümüz varmış. Gizemli, çok güzel. Aksesuar verdi. Lumi'nin aksesuarı.
Acımasız Ayaz adındaki aksesuar ve bir de yüz altın verdi oyunumuz. Bizler arkadaşlar yeni e, aşamalı sezonumuzda e, Pro Pass'te ödüller kazanmak için arkadaşlar yakın zamanda e, şampiyona başlıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere oyunumuzun bir şampiyona sistemi var. Bu şampiyonada da arkadaşlar belli tahminler yaparak ödülleri kazanabiliyorsunuz. İki gün sonra siz bu videoyu izlerken muhtemelen bir gün sonra, yani cumartesi günü e, saat yedide, akşam yedide bu başlayacak arkadaşlar. Turnuva e, G M T saatiyle on dokuz sıfır sıfırda turnuva başlayacak. Ondan sonrasında yirmi dört Mayıs'ta saat yedide aynı saatte arkadaşlar G M T saatiyle on dokuz sıfır sıfırda oynanacak. Diğer maçlar yirmi bir Mayıs e, on dokuz sıfır sıfırda G M T saatiyle ve diğer aylık finallerde on dokuz Haziran'da başlayacak arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyor. Toplam üç günden olacak. Yani bunu şampiyona finalleri gibi de düşünebilirsiniz. Brawl Cup arkadaşlar bu yaza girme, girdiğimiz üzere yazın oynanacak olan finaller gibi de bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli ödüller kazanmak için burada maç tahminleri geldiği zaman tahminlerinizi yaparak Pro Pass'te kendiniz ekstradan ilerleme sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz üzere ben şu anda kırk dokuzuncu kademedeyim Pro Pass'te. Oyun içerisinden baktığınız zaman da şu şekilde aynı kırk sekizde kırk dokuzda olduğumu görebilirsiniz arkadaşlar. Siz de bu internetten, e, şampiyonadan kaçıncı kademede olduğunuz ve tahminler yaparak diğer burada ilerlemenizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar bir sushi daha geldi. Bu sushi de maç kazanarak aldım. Bu sushi'den de yirmi beş güç puanı çıktı. Oniav'ı map'inde hızlı bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Siz de yirmi ilk maçımızı kazandık ve yirmi altınımızı az önce oyunumuz bizlere verdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar üç bin on, üç bin on bir altından üç bin otuz bir altına yükselmiş oldu altın sayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o şekilde bir, tek, bir kere de ben, e, sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Normalde Crow oynuyordum burada. Crow gerçekten çok bir hasarı var. Ama Tick'in de bir o kadar fazla hasar olduğu için hiperleriyle beraber bir kere de, e, Tick'le oynamak istedim. Hiperi zaten var. E, eğer bir ulti vesaire atarsanız zaten çok güçlü oluyorsunuz. Oyunda şöyle duvar arkası bize vurmadan vurabilir miyiz? Vururuz, tamam, güzel. Şöyle ultimizi de atalım. üç ulti ultiden vurdu. O mermileri vursak iyiydi. Vuramadık ama. Şöyle bir de hiperimizi bırakalım şuraya. Hiperimiz de ekstra hasar verecek bir hiper daha atalım hatta. Şöyle ikinci hiperimizi bile doldurduk neredeyse arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aşırı fazla hasarı var demiştim ben Tick'in. Sizlere direkt yok ettik bile diyebiliriz yani. Büyük robotu öfkelenmeden iki yüz elli bir bin hasar vermişiz. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bir maç daha oynamak istiyorum sizlerle. Çok kısa sürdüğü için önceki maç. Şöyle hızlı bir şekilde bir maç daha girelim arkadaşlar. Hemen zaten bir ulti daha almış olduk. Şöyle ultimizi bir atalım. Çok hızlı vuruyoruz. Geri geldi yanımıza. Şöyle ultiyi bir daha atalım arkadaşlar. Ölmeyelim ama.
Oyun çok fazla kastı. Bazen internet çok fazla kastığı için Spike de mesela çok güzel gidiyor. Eğer ulti ile can basabilirseniz, köşeye sıkıştırırsanız gerçekten içinden geçiyorsunuz robotun. Büyük robotun arkadaşlar. Spike sen ne yapıyorsun ya? Şöyle tekrardan geldik. Hiperli ultiyi attım. Tekrar bir daha hiperli ulti attım. Bir hiperli ulti daha attım. Şöyle maşallah. Her yer hiperli ulti oldu. Bir hiperli ulti daha bıraktım. Bir hiperli ulti daha bıraktım şöyle. Gerçekten sadece ben kendim tek başıma yok ettim yani büyük robotu diyebilirim sizlere. Her yer hiperli ultim benim şu anda. Her attığımda bir üstüne bir hiperli ulti daha atıyorum ve şu şekilde gerçekten otuz iki canla beraber dört yüz kırk sekiz bin hasar vererekten kazanmış olduk. Bana like atıyorlar tabi gördüğünüz üzere. Bir tane daha sushi aldık arkadaşlar şu şekilde. Bu da boş çıktı. Her şey tamamlandığı için kostümler vesaire. Bir, e, zaten cehennemde wasabi güçleri kaldı. üç tane çıkmayan. Onların da çıkması ihtimalleri düşük olduğu için arkadaşlar çıkma, e, ihtimalleri daha düşük ve daha zor oluyor arkadaşlar. Şöyle son bir maçımız daha başlıyor Oniavı map'inde. Bu map'te de arkadaşlar eğer bu maçı da kazanırsak iki tane daha sushi almış olacağız ve Kenji, Oniavı Kenji'de, e, almaya çok yaklaşacağız arkadaşlar. Sizlerle birlikte ultimizi bir daha attık. Hank de burada çok iş yapıyor. Eğer dibine girebilirse Hank gerçekten çok sağlam bir hasar çıkarabiliyor. Ama tek sorunu dibine girmesi. Dibine giremezse bir o kadar da az hasarı var. Şöyle hiperimizi bir bıraktık. Direkt şöyle bir daha bir, bir hiper daha. Ama yanlış adama gittiniz be. Tam ölüyordum. Son anda bir ultilerimizi bir daha bıraktık. Şöyle kaçalım biz yukarıya doğru biraz. Bir hiper daha aldık mı? Alamadık. Şöyle ultimi bıraktım, hiperli ultimi. Bir daha bir ulti attım. Bir daha ulti attım. Kaç tane Allah bilirim. Aşırı fazla ulti attık. Onlar zaten kasaya, robota çok fazla hasar verebiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir hiperli ulti daha alıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Aldık. Şimdi bir de ulti alırsak eğer ultimizi de aldık. Çok güzel ama robot kaçma, yanlış yere gitti bütün hiperler. Boss çıldıracak şu an, öfkelendi. Çıldırırsa biraz sıkıntı. Şöyle hiper almak için şöyle ultilerimizi vesaire doldurduk. Bir mermi daha hiper doldu. Tamam, çok güzel. Şöyle hiperi dibine bıraktım. Orada sıkıştı biraz o robot.
Şöyle bir ulti daha. Çok fazla kaçıyor, o sıkıntı biraz. Kaçmasa eğer pek bir sorun olmayacak ama kaçtığı için öldük. Bizim Colt çok fazla vuruyor. Ben çok fazla vuruyorum. Hank aşırı fazla vuruyor. Deliye dönerse de çok bir sorun yok ama eğer yok edilmez olursa öldüremeyebiliriz arkadaşlar. Hank sakın ölme, vallahi kaybederiz. Tamam, ben geldim en azından. Şu an ben bir şeyler yapacağım. Şöyle ultiyi bıraktım mecbur. Ulti de pek bir işe yaramadı. Şöyle bur- buradaki yerim iyi gibi. O aksesuarı nereye attık ama? Deliye dönmeden bitirebilir miyiz ki diyeceğim. Bitiririz herhalde ya. Şöyle ben bir hiperli ulti daha, tamam, çok güzel. Bitirdik. Acaba kaç hasar verdim? dört yüz seksen dokuz bin hasar. En fazla ben vermişim. Bir kere de ölmüşüm. Colt maşallah üç defa ölmüş. Şöyle çılgını da geçtik arkadaşlar. Ve iki sushi daha aldık. Şimdi bunları da açalım. Dörtlü. sekiz olur mu? sekiz olmadı ama hiç de wasabi gücü vermedi. Hepsi boş. bin mücevher bir güzel. iki güzel. Atladı mı? Atlamadı. Gene wasabi gücü vermedi. O kadar açtık ve hiçbir şey vermedi. Bir bin e, mücevher güzel. Onun dışında gene çöp çıktı. yüz yetmiş yedi tane sushi'miz oldu arkadaşlar. Son yirmi üç tane sushi kaldı. Sırada açmamız gereken üç tane de wasabi gücümüz var arkadaşlar. Açılmamış olan. E, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Dediğim gibi tekrardan e, ücretsiz ödülü açıklamaya ve yorumlarda sabitlenen kısma bırakacağım. Oradan sizler de hala da almadıysanız alabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.